Evet değerli 7. sınıf öğrencilerim, merhabalar, umarım keyifler yerindedir. Matematiğin belki de en önemli konularından birine başlıyoruz. Konumuz çok kısa fakat çok ama çok önemli. Püf noktalarıyla hemen kavrayıp halledebileceğimiz bir konu. Lafı uzatmadan hemen sorularıma geçiyorum. Birinci soruda konuyu tamamen anlatmak istiyorum arkadaşlar sizlere. Devamında da sorularımızla pekiştireceğiz. Konumuz çok kısa aslında genel itibariyle, bu yüzden bir konu anlatım videosu çekmek istemedim. Bu soruda hemen sizlere konumu anlatayım şu şekilde. Arkadaşlar örüntülerde genel kural bir sayım artış miktarını n'inci terimle inci terim çarpıyorum ve artı bir sayıyla topluyorum ya da eksiltiyorum. Yani nasıl, şu şekilde hemen buradaki örneğimden göstereyim. Artış miktarım kaç arkadaşlar? 4'e 4'e artmış sayım. 4 ile çarpıyorum. 4n'i bulduktan sonra arkadaşlar n yerine kaçıncı terimi istiyorsak onu yazabiliriz. Ben 8 için birinci terimi yazacağım. Yani 1 yazacağım. 1 yazıyorum. Bu n'inci terim. Yani birinci terim olduğu için 1 yazdım. Artı soru işareti dedim. Kaça eşit benim birinci terimim? 8'e eşit. Ve buradan soru işaretim 4 çarpı 1 4'tür. 8'den 4'ü çıkarırsam karşı attım 4 gelir. Yani ben buraya da 4 eklemiş oldum, pozitif bir sayı. Yani benim genel kuralım ne gelmiş oldu? 4n artı 4 şeklinde olmuş oldu. Soruyu da çözmüş oldum bu şekilde. Yani matematiksel olarak şu şekilde ifade edeyim sizler için. Genel kural şu şekilde arkadaşlar. Şu artış miktarı çarpı n diyorum. N dedim. Terim, yani nokta koyayım ben buraya. İnci diyeyim. N'inci terim sayısı kaç ise, dediğim gibi 1'i bulmak istiyorsanız karşılığına 8 yazacağız, eşittir. İkinci terimse 2 ile çarpıyorum. 12 eşitliyorum. Üçüncü terimse 16'ya eşitliyorum. 3 ile çarpıp ve artı diyorum. Son olarak buraya bir sayı değeri gelecek. Bu da Eklenen ya da çıkarılan sayı neye göre? Terimlere göre. Üçüncü terim için çözelim aynı ifadeyi. Üçüncü terim için genel kuralım neydi? N yerine üçüncü terim için kaç yazacağım? 3. Yani 4 çarpı 3 artı 4 eşittir kaç oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 16 sayısını verdi. Ben n yerine burada 4 yazarsam 4 kere 4 16, 4 daha 20. Gördüğünüz gibi 4. terimi verdi. Yani kaçıncı terimi bulmak istiyorsam n yerine onu yazıyorum. Daha sonra ifademi bu şekilde hesaplayabiliyorum. Kuralı 7n-1 verilen sayı örüntüsünün 12. terimi kaçtır? Çok basit bir soru. Neden arkadaşlar? Şu şekilde. Genel kural bana verilmiş. Ne diyor? 7n-1. Neyi soruyor? 12. terim. 12. terim neydi? İnci terim yazıyorum. Yani n yerine getirip burada 12'yi yazarsanız soruyu direkt çözmüş olursunuz. 7 ile 12'yi çarptım. 84 eksi 1. Yani cevabım 83. Gördüğünüz gibi genel kuralı verirse bana kaçıncı terim istiyorsa n yerine onu yazıp soruyu çözebilirim. 2, 5, 8, 11, 14 şeklinde giden bir örüntü var ve örüntüde terimler arasındaki artış miktarı sabittir. Buna göre bu örüntünün genel kuralı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar zaten örüntülerde artış miktarı sabittir. Bunu ekstra bir bilgi olarak vermiş bizim gördüğümüz örüntülerde. Ne yapıyoruz? Genel kuralı bulmamızı istiyor bizden. GK'ye gidiyorum. Genel kural. Kutumu çizdim. Buraya artış miktarını yazacağım. N'i yazdım. Artı diyorum. Bir kutu daha çizdim. Bu da artan ya da eksilen sayı. Şimdi gördüğünüz gibi burada artış miktarını buluyorum. 2'den 5'e gitmiş 3 artmış. 3'ten 5'e gitmiş 3 artmış ve 3 artmış. 8'den 11'e, 11'den 14'e 3 artmış. Artış miktarı 3. Bunu bulduktan sonra eşittir diyorum. Birinci terim için hesaplamak her zaman için daha hızlıdır. Sayılar büyütmemek için. N yerine 1 yazacağım. Sonucumu kaça eşit diyorum? 2 diyorum. İlk terim bu. 2 eşit. Yani ben burada soru işaretim kutunun yerine 3 çarpı 1 artı soru işareti eşittir 2 oldu. Ve buradan soru işaretim gördüğünüz gibi 3'te 1'i çarptım. 3 karşıya atarsam eksi 1 geldi. Dediğim gibi sayım eksi mi artı mı geleceğini bilmiyorum ama genel olarak ifade olarak artı şeklinde yazabilirsiniz. Negatif gelebilir. Benim genel kuralım ne oldu arkadaşlar? 3n eksi 1 ya da şu şekilde de gösterebilirsiniz. 3n artı, yani matematiksel olarak gösterim hep her zaman artı kaldı. Eksi 1 artı ile eksi işleme sokarsam yine şu ifadeye döner. 3n eksi 1 şeklinde matematiksel gösterimi bu şekilde. B şıkkı.
Yukarıdaki sorumuzun benzer bir sorusu. Arkadaşlar ben bu soruları çıkan sorulardan ya da çıkması muhtemel sorulara benzer sorulardan çözdüğüm için, yani hazırladığım için bazı sorular birbirine benzer. Bu soruların üzerinde genellikle duruyorlar ve bu sorulara ağırlık verileceğini düşünüyorum. O yüzden sizler için bunların üzerine basa basa duruyorum. Hani hep aynı tarzda sorular çözüyor demeyin bana. Bazı sorular benzer olması bu sorulara özellikle ağırlık verilmesi gerektiğini düşündüğüm için. Genel kuralımız verilmiş. GK diyorum. 5n eksi 3. Ne diyor? 9. terim. Ne yapıyordum arkadaşlar? N yerine 9'u yazıyorum ve işi bitiriyorum. 5 çarpı 9 eksi 3. 45 eksi 3'ten 42. Çok basit bir soru gördüğünüz gibi. Yine genel kuralı verilmiş. 5. terim soruluyor. Genel kuralımız ne arkadaşlar? 7n eksi 35. N yerine ne yazıyorum? 5 yazıyorum. 7 çarpı 5 eksi 35. 35 eksi 35'ten 0 sonucum. Burada şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Serilerde negatif sayıların da olma ihtimali var. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu örnekler içerisinde yok ama mesela burada 7. terim demiş ama 7. terim değil de mesela 3. terim deseydi, onu da örnek olarak söyleyeyim sizler için. Genel kuralım benim 7n eksi 35 olduğu için ve n yerine 3 yazarsam 21 eksi 35'ten eksi 14 olurdu cevabım. Yani negatif sayılarda olabilir sayı olarak. Ama şunu unutmayın, n sayısı her zaman sayma sayısıdır. Yani birden başlar, birinci terim olduğu için o örüntüde sonsuza kadar devam eder. 105 sayısı kuralı verilen aşağıdaki sayı örüntülerinden hangisinin herhangi bir adımında yer almaz? Burada arkadaşlar genel kurallar verilmiş. Elde edilebilecek sayıyı vermişler. Bu sayı elde edilebilir mi diye soruyor bana. Hemen her biri için işlemi yapıyorum. 2n eksi 3'ü 105'e eşitlersem buradan 2n 108 olur ve n 54 olur. Yani 54. terimde 105 sayısını elde ederim. B şıkkına geçiyorum. N artı 5 eşittir 105 olabilir. N buradan 100 gelir. Yani 100. terimde 105 sayısını elde ederim. Yani n yerine 100 yazarsam 105 sayısını elde ederim. N eksi 3'e geçiyorum. 105 için n buradan 108 gelir. N yerine 108 yazarsam yani 108. terim 105 sayısını verir bana. Son şıkkıma geçiyorum. 2n artı 4 sayısı 105 olması için 2n'in 101 olması lazım ve n'in 101 bölü 2'den 50,5 olması lazım gibi bir sonuç geliyor bana. Az önce söyledim arkadaşlar, n sayısı birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dördüncü terim şeklinde gittiği için sayma sayısıdır ve herhangi bir kesirli sayı olamaz. Bu yüzden 2n artı 4 genel kuralı olan bir örüntü 105 sayısını veremez bizlere. Şekilli sorulara geçiyoruz arkadaşlar. Birinci adımda çevresi 4 santim olan bir kare çizilmiş. Sonraki adımlarda ise bir önceki şekilde karenin sadece biriyle bir tek ortak kenara sahip yeni bir kare çizilmiş. Buna göre n'inci adımdaki şeklin çevresi kaç santimetredir? Şimdi öncelikle karenin çevresi neydi arkadaşlar? Karenin çevresi bir kenarına A dersem 4A şeklinde. Yani ben burada bir kenarına A dersem ve bu da 4 santimetre ise A buradan ne gelir arkadaşlar? 1 gelir. Yani her bir kenar uzunluğum 1 santimetre. Ben buradan ne yapmaya çalışıyorum? Burada örüntüyü bulmaya çalışıyorum. Birinci şeklimin 4 santimetre ve buradan ikinci şekli, üçüncü şekli, dördüncü şekli bulup bir örüntü bulmaya çalışıyorum çevre olarak. İkincisi için 1, 2, 3, 4, 5, 6 çevresi. Üçüncü şekil için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 çevresi. Ve dördüncü şekil için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 çevresi. Şimdi bakıyorum. Sayılarım 4, 6, 8, 10 şeklinde. Gördüğünüz gibi ikişer ikişer artıyor. Ve benim için bu yeterli bir çözüm. Artış miktarı sabitse bir genel kural verir. Ne yapıyorum? Genel kuralı yazıyorum. Kutumu çizdim. N artı kutumu çizdim. Artış miktarım kaç arkadaşlar? İkişer ikişer artıyor. Gördüğünüz gibi 2 ile çarpıyorum n'i. Ve daha sonra ilk terimi bulmak için, yani n yerine birinci terim için diyorum. 1 yazarsam 4'e eşitlersem burayı 2 çarpı 1 artı, yine buraya bir soru işareti koyalım. Soru işareti eşittir 4 olur. 2 ile 1'i çarptım 2. Karşıya atarsam soru işaretim 2 gelir. Genel kuralım ne oldu arkadaşlar? 2n artı 2 şeklinde oldu. Bana n'inci adımdaki şeklin çevresini soruyor. Yani genel kuralı soruyor aslında. Dolaylı olarak 2n artı 2 şeklinde benim genel kuralım.
Özdeş tahta parçaları kullanılarak oluşturulan aşağıdaki şekil örüntüsünün ilk 4 adımında sırasıyla 6, 11, 16 ve 21 tahta parçası kullanılmıştır. Buna göre şekil örüntüsünün genel kuralı nedir? Arkadaşlar bu soruda aslında bizim kafamızı karıştırmak ya da zaman kaybettirmek için sorulmuş gibi görünüyor. Çünkü bu şekle bakıp herhangi bir şey bulmamızı istiyormuş gibi. Şekilden bir şey çıkarmamıza gerek yok. Neden arkadaşlar? Bana zaten burada örüntünün elemanlarını vermiş. Yani tekrar tekrar, tekrar saymama gerek yok. Bunu şu şekilde düşünebiliriz soruyu: 6, 11, 16, 21 şeklinde giden örüntünün genel kuralı nedir diye düşünebiliriz. Hemen neydi benim genel kuralım yazıyorum. Genel kural kare çarpı n artı kare. Buraya da soru işaretimi koydum. Artış miktarım kaç arkadaşlar? Gördüğünüz gibi beşer beşer artıyor. 5'ini yazdım. İlk terim için 6'ya eşitledim. N yerine kaç yazıyorum? 1 yazıyorum. İlk terim olduğu için 5 çarpı 1 artı soru işareti eşittir 6 diyorum. 5 kere 1 5. Karşıya atarsam 6'dan 5 çıkardım 1. Soru işaretini buldum 1. Yani benim genel kuralım ne arkadaşlar? 5n artı 1 şeklinde B şıkkı. Yukarıda çubuklarla oluşturulan bir örüntünün ilk 3 şekli verilmiş. Buna göre bu örüntünün 8. adımında kaç çubuk kullanılmıştır? Arkadaşlar bu soruda şunu belirtmemiz lazım. Öncelikle çevre mi soruluyor? Kaç çubuk, burada gördüğünüz gibi çubuk soruluyor. Kibrit çöpü ya da tahta parçası her ne verilirse. Eğer ki çevre sorulursa bana sadece şu şekilde çevre kısımlarına dikkate alacağım. Ama burada çubuk sorulduğu için şu arada ortak kullanılan çubuğu da katmam gerekiyor. Bunu unutmayalım. Yine şu şekilde birinci şekil için kaç çubuk kullanılmış? Gördüğünüz gibi 5 tane çubuk kullanılmış. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci şekle geçiyorum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir de ortada var 9 tane. Üçüncü şekle geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane. Sayılarımızı bulduktan sonra yan yana yazıyorum. 5, 9 ve 13 şeklinde gidiyor. Bakıyorum artış miktarı 4 artmış ve 4 artmış. Demek ki artış miktarı sabit. Bu yüzden genel kuralımı yazıyorum. Artık şu şekilde biliyoruz. Artış miktarım kaçtı? 4'tü. 4'ü yazdım yerine. Soru işaretimi koydum kutucuğuma. İlk veriyi yazıyorum 5'ti. En yerine kaç yazıyorum? 1. Çünkü birinci terim için hesaplayacağım ben bunu. Ve buradan ne yazıyorum? 4 çarpı 1 artı soru işareti eşittir 5 diyorum. Soru işareti eşittir 1 gelir. 4, 5'ten 4'ü çıkarırsam. Genel kuralım ne oldu arkadaşlar?
4n artı 1. Bana neyi soruyor? 8. adımdaki kullanılan çubuk miktarı. Yani 8. adım demek aslında terim sayısının da 8 olduğu değerdir. Burada n yerine 8 yazarsam sorumu çözmüş olurum. 32 artı 1'den 33'tür cevabım. Çevresi 6 cm olan altıgen şekiller bir araya getirilerek bir örüntü oluşturuluyor. Buna göre oluşturulan örüntüde 9. şeklin çevresi kaç santimetredir? Gördüğünüz gibi az önce çubuk soruluyordu. Burada çevre soruluyor. Çevre soruluyorsa sadece dış kenarlara bakmam gerekiyor. Ortayı saymayacağım. Altıgenin çevresi, çevreye ben eğer 6A dersem 6 santimetreymiş. A yani bir kenar uzunluğu 1 santimetredir. Buradan hemen yazıyorum. 1, 1, 1, 1 şeklinde. İkinci şeklim için 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani birinci 6, ikinci 10, üçüncü şekilde geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 14 santimetre. 6, 10, 14'ü yan yana yazarsam gördüğünüz gibi 4'er 4'er artıyor. Ve bu artış sabit olduğu için bana genel kural verir. Yani bir örüntü şeklinde gider. Genel kuralım neydi arkadaşlar? Kutucuk çarpı n artı kutucuk şeklinde ise ilk kutucuğum artış miktarıydı. Yani n'i 4 ile çarpmam gerekiyor. 4'er 4'er arttığı için ikinci kutucuğumu belirlemem gerekiyor. Soru işaretimi koydum, eşittir. İlk verim kaç arkadaşlar? 6. N yerine kaç yazıyorum? İlk terimden gittiğim için 1 yazacağım. Birinci terim olduğu için. Yani 4 çarpı 1 artı soru işareti eşittir 6'dan. Soru işaretine gelir. 6'dan 4 çıkarsa 2 gelir. Genel kuralımı şuraya yazıyorum. 4n artı 2 oldu artık. Ne diyor? 9. şeklin çevresi. Yani 9. şekil ne demek? N'in 9 olduğu yer. Hemen yerine yazıyorum. 4 çarpı 9 artı 2'den 36 artı 2 38 şeklinde. Sorularımız genel olarak bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi çıkmış sorular ya da işte çıkabilecek potansiyeldeki sorular bunlar. Aslında genel olarak verilen işte kazanım testlerinde olsun, yayınlanan işte ortak MEB'in yayınladığı sorular içerisinde genelde bu tarz sorular var. Sınav zamanı yaklaştığı zaman daha değişik, daha güzel sorular da paylaşabiliriz sizler için. Ama konuyu kavramamız açısından tamamen bu sorular şu an için yeterli. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Anlamadığınız ya da eklemek istediğiniz yerler varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Mail olarak yazabilirsiniz bana her zaman. İyi günler dilerim.